Kozalaktı. Siz dediniz böyle böyle kozalağı bitiriyoruz. Attık. İlk yirmi bir Nisan'da geçen sene Ramazan bayramından sonra attık o sizin ürünleri. Ondan sonra bir hafta tabii tabii biz e, bu sene, yani geçen sene Ramazan ayından sonra başladık sizinle beraber.
Sen yeni başladın değil mi?
Bu sene beş altı defa uygulama yaptık. Elhamdülillah. Şöyle inelim şuradan aşağısı daha şey.
Yok, fazla şeye gerek yok. Biz burada konu işleyelim ama toplanacak yerde bakarız daha sonra.
Hı.
Asıl e, benim burada görmek istediğim bir konu vardı. Onu gördüm. Mesela yaşlanmış ocak bitmiş.
Evet.
Zamansız kesim bitmiş.
Hı hı.
Tamam mı? Ee, güzel bakım yapıyorsunuz anladığım kadarıyla. Babanız sağ.
Babam sağ.
Heh, bahçeden çıkmıyor.
O da gel. Ya biraz ha, rahatsızlandı, hastalandı ama ilgileniyor.
Ee,
yedi yirmi dört bahçede.
bak sizin bu topraklar e, mineral bakımından çok zengin.
Evet.
Fahri Bey. Değerli arkadaşlar, bugün e, Giresun Bulancak e, Tepeören Köyü
Tepeören Köyü. Kabasay mevki. Kabasay mevkiindeyiz.
Kaba Say mevki.
Evet.
Kıymetli Fahri Bey kendisi gurbetçidir. Ee, orada farklı bir e, e, farklı bir meslek e, dalıyla herhalde ilgileniyor.
Evet.
Onu sormayayım. E, herkes e, bu baba vatanında böyle gurbete çıkmıştır. Fındık zamanları gelir. E, bahçeleme işlerini, toplama işlerini yaparlar.
Evet.
Arkadaşlar şimdi ben burada ilk gördüğüm bir konu var. Yıllardan beri bu o, bizim Giresun yağlısı dediğimiz fındıklar en az seksen yüz yaşında bir ocak e, durumu bu.
Evet.
Bunlar bakın burada kameraman şöyle yüzeyden çekersem ben size bir şeyler göstereceğim. Hep ocak kökleri, ana diktiğimiz kökler yüzeyde kaldı. Bakın arkadaşlar. Fahri Bey gördünüz mü şurayı?
Evet.
Bak şuradan kök çıkmış ve bunu beslemeye çalışıyor. Bu dalı beslemeye çalışıyor. Bu beslenmez. Mutlaka ve mutlaka ya dışarıdan toprak e, e, getireceğiz ya başka bu iki sıra arasından toprağı e, o çapa makinesiyle havalandıracağız.
İkra.
Buraya koyacağız arkadaşım. Hem içine hem en az elli santim dışına.
Evet.
O kadar ilk etapta. Şimdi Fahri Bey e, tabi burada e, memnuniyetliğini bize dile getiriyor ama ben memnun olamıyorum.
Şimdi şurada Adem Bey. Evet.
Çünkü e, bu uzun soluklu bir yol.
Evet.
Evet. Fahri Bey e, hemen kameramanın e, kameraman e, bir çalışma yaparken hemen dedi ki ben dedi kozalak akarını bitirdim dedi. Çok güzel şey.
Evet. Şu anda görünüyor.
Hem seviniyorum hem e, bir şeyler yapılmasını bekliyorum.
Şuraya da geçelim isterseniz.
Ee,
Burada ben yeni e, ordu çakıldak, sarı çakıldak dikimi yaptım. Ara dikim yaptım.
hı hı.
E, ve
Burayı şimdi ama sandviç besleme burayı mutlaka yapmalısın.
tabii.
Mesela bak arkadaşlar filizi almış. Burada çok güzel değer var. Bak burada çok güzel değer var dostum. Bu değeri üzerine toprak kapatırsan bu en kısa zamanda fermente olur, gübreye dönüşür. Ve bugün e, dokuzuncu ayın dördü.
Evet.
Doğru mu?
Beşi. Beş.
Beşine mi geçtik? Vay be. Zaman ne çabuk geçiyor.
Evet.
Şimdi çok güzel bitki kendini geliştirebiliyor. Çok güzel e, değerleri alıyor ama hepsini alamıyor. Tabii AYSA organik ürünleri burada kendini göstermiş herhalde.
Evet.
Nasıl bu yılki başarı?
Elhamdülillah çok süper.
Giresun yağlısı bu.
Tabii bura Giresun yağlısı. Şu telden öbür tarafında e, dört beş sefer kullandık burayı.
Kaç sefer kullandınız? Kaçıncı aydan bu tarafa?
İşte ilk şeyde başladık biz. E, geçen sene Nisan ayında, bu, e, Mart ayında bahçe soğuk, tabii tabii soğuktan etkilendi.
Geçen yıl değil mi? Geçen yıl. Ha.
Bu yapraklar hiç yoktu. Neredeyse kış gelmiş gibiydi. Tabii tabii o soğuktan.
Geçen bu iki bin yirmi üç yılının Nisan'ında.
Evet. Tabii. O Nisan yirmi birinde biz ilk başladık. Ondan sonra komşular hiç fındık alamadı. Biz yine elhamdülillah kendi çerezimizi, ilaç masrafımızı e, çıkarttık.
Bir dakika, bir dakika e, Fahri Bey, burada çok önemli.
Sonra bu sene
Şimdi kar yağdı.
evet yandı.
Giresun yağlısı burada yandı. Yandı. Siz bizim ürünü hemen kullandınız.
Evet.
Bir miktar fındığınız oldu.
Elhamdülillah.
Komşularınızda olmadı. Bu benim için çok büyük bir veri.
Olmadı.
Değerli arkadaşlar, şimdi bizim her videoya çek, çekmemizde biz size ürünlerimizi tanıtmıyoruz. Fahri Bey beni tanımaz, ben Fahri Bey'i tanımam. Uzaktan bana ürün gönder, gönderiyorum.
İlk defa görüşüyoruz.
Para çıkartıyorum, çıkartıyor. Biz zaten insanların konuşmasıyla insanın ne kalitede olduğunu biliyoruz. Elhamdülillah otuz dört yıldan beri e, toplumun içindeyiz, esnaflığın içindeyiz.
Eyvallah.
Değerli arkadaşlar, beni şu anda çok mutlu etti. İnan bu cümleyi ben Fahri Bey'in e, dilinden, ağzından duymam beni son derece mutlu etti. E, şimdi he,
Mesela şimdi e, bizim işçilerimiz geldi. Mesela şuranın yarı tarafı abimin.
he.
Burası benim mıntıkam. Şu yan e, yok şey değil.
Şurayı göster başka.
Yan tarafta yine bir başka bahçemize topladık. Orada mesela işçilerimiz, komşularımız dedi ki ben on beş yirmi senedir böyle bir fındık görmedim dediler.
Ne fark var? Yani görmediği fark ne arada?
Yani he, e, harman gibi oluyor mübarek. Çotanaklar iri, kendini gösteriyor. E, tabii top, e, yani toplarken zevk duyuyorsunuz.
Taneler tok. Değil mi?
Yere döküldüğü zaman böyle şurada var toplanacak. Oraya kadar gidersek daha göreceğiz inşallah.
Tamam, göreceğim ben. Tamam, hemen hem konuşalım hem gidelim.
Hem, hem gidelim.
Peki daha ne fark gördünüz Fahri Bey?
Ya şimdi e, dallar kendini toparladı. Dediğim gibi kozalak akarından iz kalmadı elhamdülillah. Şu anda şurayı buradan geçtiğimiz zaman görebiliyorum. Mesela bir tane dal sallayalım.
Halil Bey şuraya baksana ya.
Herhangi bir dalı sallayalım.
Gerçi burası bir kat sallanmış burası.
Abi tamam. Ee, gel. Halil abi buraya geçebilir. Şimdi kameraman al sen şu kamerayı. Sen al. Turuncu renk. Dur abi. Şuraya çeksin bizim vatandaş. Yani
Evet, dediğimiz gibi burası yetmiş seksen senelik bir bahçe en az.
şunları çek güzelim. Ve değerli arkadaşlar, Fahri Bey'in e, dediği gibi şimdi
Baba. E, Fransa'ya gelmişler, evin oradalar. Sen neredesin?
fındık
Alo.
çakmak çakmak arkadaşlar.
Alo.
iki, dört, altı, yedi tane. Öyle mi ya? iki, dört, altı, sekiz.
Baba.
sekizli çotanak arkadaşlar. Fahri Bey, bu güzellikleri size anlatın ya. Ben anlat. Bak şuraya bakın arkadaşlar. Yani dörtlü Fahri Bey, ben şimdi bir şey ne desem. <laughs>
Yani burada şöyle söyleyebilirim. dört beş senedir doğru dürüst fındık aldığımız yok. Yani bütün bu, bu köy namına.
Evet.
Şu anda elhamdülillah bu köyde hem topladığımız üründen zevk aldık, hem de kalitesi, randımanı noktasında gerçekten ben memnuniyetimi ifade ediyorum yani açıkça. Ee, ve bütün konuştuğumuz, tanıştığımız arkadaşlara da ürünleri tavsiye ediyorum. Ve onlar da e, aynı şekilde ürünlerden memnuniyetlerini dile getiriyorlar.
Şunun e, kabuk e, kalibresine bir bakar mısın? Fazla uzaklaşma. E, kameraman fazla uzaklaşma.
Şimdi burada
Tombiş, e, sen ne diyorsun bu konuya? Sayın Halil Başkan.
Malzeme ortada belli yani neyin ne olduğu.
e, şimdi
Sen niye uzaklaştın?
Tamam.
bahçelerimiz yaşlı olduğu için burada ben cins değişikliğine gittim. E, Ordu sarı çakıldak cinsi Ordu'dan, Çarşamba'dan fidan getirdim.
Hı hı.
Bunları diktik. Sizin ürünlerden de sulu e, şerbet yaptım videolarınızdan gördüğümüz şekliyle.
Hı hı. Dikerken değil mi?
Tabii tabii. Şu an bu geçen sene diktim.
<coughs> Bunları bunları çubuk mu diktin?
Kök, evet, çok diktim.
<coughs> Ee, arkadaşlar kırdın mı? Nasıl sence?
Çok güzel.
Neyse. Ben kabuğu niye attım?
Şimdi bir daha kırarız. Babam da arıyor da bir ona müsaadenizle bir bakayım. Sizin e, bahsettiğiniz gibi e, hayvan gübresi vesaire o molozları oraya koyduk.
Hı hı.
Şimdi bu sene fındık kabuğunu da aynı sizin sizin videolarınızda gördüğüm şekliyle e, yeşillik, onların üzerine hayvan gübresi böyle kompost yapıp yine bahçeye kullanacağım Allah izin verirse.
Hı hı. İnşallah.
Bir de burada bu bahçede, bu mıntıkada özellikle şey var. Zemin belki otuz santim kırk santim altı olduğu gibi taş.
Kaya.
Taşlı kaya. Kabasay onun için deniliyor buraya.
Hı hı.
Yani bu kadar az bir toprakta Biz ürün almaya çalışıyoruz. Ama çok güzel bir verim var. Tadı, lezzeti görüyorsunuz.
Peki bu yılki kuraktan etkilendi mi burası?
Bu bahçe değil de şu karşı tarafta bir bahçemiz var.
Hı.
Ee, orada e, ordu fındığı var.
Hı hı.
Bir de Adapazarı'ndan getirmiş olduğumuz sarı yağlı fındığı var. Bir de e, kara yağlı fındıklar var. Onlar biraz etkilendi. Vaziyet bu Adem Bey.
Şimdi kompost için bunu mu hazırladınız?
Daha var yani, bu aşağıda var bir tane.
He, bölüm bölüm var. Değerli arkadaşlar, ben şimdi sezon bitmek üzere derken inanılmaz derecede fındık var.
Bölüm bölüm.
Ben bunu avuç avuç toplayabiliyorum mesela. <laughs> Şuraya bak. Yani inanılmaz bir fındık var. Ben bu fındığın e, var olmasından dolayı e, Fahri Güner'den daha fazla, e, Ergüner'den daha fazla mutlu olmaktayım.
Ergüner. Ergüner.
E, peki fındığın şu anda çürüme riski var mı?
Yok, şu an öyle bir şey yok burada.
E, ama şunu söyleyeyim burada e, değerli arkadaşlar, e, sahil boyu e, bölgesinde dalda bu fındık kurudu. Fahri Hoca, bunu da burada belirteyim.
Hı.
Bu fındık dalda kurudu. Bu fındık tane oldu. E, toprakta kurudu veya e, şeyde kurudu.
Düştü yere.
O tül var ya, tülde kurudu.
File de. Hı.
Yağmuru yediği an çürür. Onu söyleyeyim. Çürümenin yegane başlıca sebeplerinden birisi de bu.
Doğru.
Ben e, Fahri Hocam e, çok memnun oldum. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Rabbim e, bereketini misli misli artırsın. Her şeyden önce bize inandığınız, güvendiniz. E, birinci sezonu yanık fındığı bir miktar iki bin yirmi üçte telafi ettiniz. Bir miktar haçlığınızı çıkartacak şekilde yine fındığımız oldu diyorsunuz.
Evet.
Er fındık, çakıldak fındık zaten olmuştur. O öyle tahmin ediyorum.
Evet, o zaman biraz
Onda eksiklik olmaz. Bir diğer konu ise, bir diğer konu ise bu yıl ise misli misli verdi.
elhamdülillah.
Ama geçen yılki çalışmaları siz ya zaman geçti falan demeseydiniz, o e, çalışmaları yapmasaydınız, dördüncü aydan itibaren besleme yapmasaydınız bu yıl bu başarıyı elde edemezdiniz.
Tamam. Mümkün değil.
He, benim çalışmalarımı yaparken daha önce söylediğim gibi ocakların e, sandviç beslemesini mutlaka ve mutlaka yapmanızı öneriyorum.
Hı hı.
İkinci e, bir diğer husus ise e, ürünleri kullanırken size önerdiğim tarihlerde yaparsanız, hele hele güz mevsiminde hilal e, hilal ayda e, eski ay bittiğinde, yeni aydan da üç dört gün, pardon dolunay bittiğinde, aslında küçülen ay döneminde dolunay bittiğinde, pardon yanlış e, konuya giriyoruz.
Tabii tabii. Mutlaka. Hı hı. Tabii tabii.
Besleme yapmanızı öneriyorum. Mesela şu anda e, ilk ikinci günü, bugün e, Ayın beşi, dokuzuncu ayın beşi. E, hicri takvime göre de o hicri takvimde de herhalde ikisi olacak bugün. Her ay bu on gün ileri gelir arkadaşlar. Ramazan ayını e, takip eder. Mesela iki ay, iki hafta sonra sen güzel daldan ve kökten güzel besleme yaparsan ne yapacak?
Evet.
Bu dalımız arkadaşlar buraya biz besleme uyguladığımız takdirde yaprağımız müthiş bir şekilde emilim yapacak. Emilimi gövdeye çekecek. Aynı singer misali.
Evet.
Ama sen bunu hem köke de atarsan aliyül ala olacak. Hem kökten, çünkü yağmur yağdığı an o bu toprağa düşen değerler bizim ürün, ürün ve toprakta bulunan bu değerler çözülecek. Senin toprağında metal minerali fazla, onu da söyleyeyim. Bak hiç buraya şey yapmadım.
Hı hı.
Metal minerali fazla üstad. Bu toprak asitli bir toprak.
Hı hı.
Ee, bizim <laughs> ürün için can atar, onu söyleyeyim.
Evet.
Buradaki e, bitkinin kullanamadığı bazı değerleri e, kullanılır duruma getirip bitkinin köküne doğru salınım yapacak. Mutlaka ve mutlaka bu işleri yapmanızı öneriyorum. Bir, güz mevsiminde neye e, dikkat edeceğiz? Hilal ay. Yani e, dolunay bittikten sonra ikinci hilal dönemi başladığında bu e, benim önerilerimi uygulayın. Yani köke e, dal ucundaki sıvı genelde top, toprağa dönerken bunu yapacağız.
Toprağa dönerken
Bir diğer husus ise e, bu hasat sonrası beslemeyi mutlaka teşekkür beslemesini yapınız. Beyefendi geçen yıl teşekkür beslemesini yaptınız mı?
tabii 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 yaptım.
Ee, peki
Ee, dokuzuncu ayda yaptım. Ee, on birinci ayda uygulama yaptım. Şubat ayında yaptım.
Şubat ayını neden yaptınız?
Ee, Şubat ayından için yaptım. Sizin şey, bu çiçekler açtığı zaman o soğuklardan püs püs şey var ya, döllen çok güzel püs vardı.
He. Püs var mıydı burada geçen yıl? He, tamam. Çok o çok önemli.
O
Bizim mesela Çarşamba Ovası'nda Terme, Çarşamba bir kısım yerde mesela e, çakıldak fındık şey olmadı.
Hı.
Püs olmadığı için fındık e, nazlı oldu.
Hı.
Onu da söyleyeyim.
Evet.
Ne kadar püs olursa o kadar arkadaşlar e, meyve tutumu fazla olur ama burada hava şartları çok önem arz ediyor. Mesela o bölgede bakır fabrikasının e, asitli yağmuru orayı da bitiriyor yani.
Hı. Burada elhamdülillah öyle bir şeyimiz yok.
Yok burada yok. Burası yayla ya. Ben şimdi
Sadece şu orman bizi biraz etkiliyor. Onun haricinde heh,
tamam önemli değil. E, etkileyecek. Var da etkiliyor. E, arkadaşlar ben güzel bir ortamı e, teneffüs ettim.
tabii.
İşte beyefendiden aldığım bilgiler de sizlere şu anda teyit ediyorum. E, tozlanma öncesi besleme çok çok önemli. E, besleme çok önemli. Çünkü topraktan alamıyor arkadaşlar. Toprağın gücü az. Ben onun için toprağın gücünü de artıralım diyorum. Sandviç beslemelerle işte fındık zuruflarını atmayın.
Hı hı.
Bir başkaları gibi yakmayın. Hayvan gübresiyle onu güzel paçal yapın.
Yok, ben onu
iki üç ay fermenteye tutun. Branda altında önce bir nemlendirin. Hayvan gübresi bizim sıvı ürünlerinden de bakteriyel ürünlerden de içine koyarsanız en kısa zamanda o olgunlaşır. E, toprakta e, bitkimizin ihtiyacı olan e, diğer e, kaynakları da bu şekilde bitkiye biz ulaştırmış oluyoruz. İnşallah e, güzel çalışmalar sonumuz e, devam edeceğiz. Şeyi soracağım. E, hiç kimyasal kullandınız mı buraya?
Biz önceden, e, babam da geliyor şimdi, onunla da görüşürüz. Hep kimyasal kullanırdık.
Hı hı.
Ben geçen sene işte sizin ürünleri biraz araştırdım, öğrendim. Ondan sonra artık bu sene kimyasal olayı yok.
Şu anda kimyasal kullanmadın değil mi?
Yok, bu sene hiç kimyasal kullanmadık. Gübre dahi kullanmadık.
Hayır.
Ne azot işte vesaire isimleri önemli değil.
İşte onu diyorum ya. Heh. He, tabii tabii.
Ee, sadece işte bizim hayvan e, gübrelerinden babam sulandırma suretiyle işte bazı yerlere koydu. Diğerleri sizin ürünlerinizden.
Çok çok güzel. Çok çok güzel arkadaşım. Ben güzel şey görüyorum. Ee, güzel de kardeşlenme, güzel dal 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 üzerine binmemiş. Güzel bir çalışma olmuş, kesim olmuş.
Evet.
Daha da güzel olacağına inanıyorum. Ee, sağlıcakla kalın, bol kazançlı ve bereketli günlere.